Hamburg turumuzun ilk durağı Merkez İstasyonu. Merkez İstasyonu üzerinde günde 500 bine yakın insan seyahat etmektedir. Eğer ki Merkez İstasyonu yakınlarındaysanız ve namaz vakti girmiş ise o zaman buraya yakın bulunan Steindamm Caddesi'ne gidip oradaki birçok dernek ve camide namazınızı kılabilirsiniz. Bu camilerden birisi de Vahdet Camimiz. Hamburg turumuzun bir sonraki durağı Hamburg'un belediye binası. Bu bina 1897 senesinde inşa edildi ve buradan Hamburg'un belediye başkanı millete hizmet etmekte. Şimdi ise Hamburg'un yeni eserlerinden Elbphilharmonie adlı konser binasının önündeyiz. Bu bina 2016 yılında inşa edildi ve inşa edilmesinin amacı Hamburg için hem kültürel bir anıt hem de Hamburg'un sembollerinden birisi olması. Elb Tünel'in önündeyiz. Bu tünel 1911 senesinde açılıp ilk önce arabalar için düşünülmüştü. Fakat şimdi ise bu tüneli sadece yaya ve bisikletçiler kullanıyorlar. Bu tünel Elbe Nehri'nin 12 metre derinliğinden Landungsbrücken'i, bir önceki gitmiş olduğumuz Landungsbrücken'i ve Hamburg'un limanını bağlamaktadır.
Şimdi ise Hamburg'un Sankt Michaelis Kilisesi'nin önündeyiz. Bu kilise 17. yüzyılda inşa edilip 132 metre yüksekliğiyle Hamburg'un sembollerinden bir tanesidir. Bu kulenin zirvesine çıkmak için 452 basamak çıkıp ardından Hamburg'un manzarasının tadını çıkarabilirsiniz.
2 Kilo 10. Haben Sie richtig gehört? 2 Kilo Fischfilet, 10 Euro. 10 Euro jetzt, über 2 Kilo Fischfilet für 10 Euro.
So, ich zeige noch mal, was da reinkommt. So, einmal aufgepasst, geht das so? So, jetzt kriegst du hier einmal eine schöne Extra.
Şimdi sırada Hamburg'un balık pazarı var. Her pazar günü saat 5'ten 9'a kadar burada balık pazarı kuruluyor ve millet buraya gelip balık alışverişi yapabiliyor. Moin. Ich hätte gern noch zwei von den, sind das Bratheringsfilet?
Jo.
Richtig, dann zwei noch davon bitte. Zwei noch davon.
Ja.
Danke sehr.
Bismarck war das, ne?
Richtig.
Darf da noch was sein?
Nee, das wär's.
10 Euro bekomme ich.
Bitte schön.
So, hier ist der Bismarck. Danke.
Hallo, einmal Matjes, einmal Bismarck.
40.
Danke, schönen Tag noch. Evet, alışverişimizi de yaptık. Gidiyoruz.
Evet, burası da Hamburg Landungsbrücken. Buradan isterseniz hem Elbe Nehri'ni hem de Hamburg'un limanını vapurlarla gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Hamburg turumuzun sonuna geldik. Eğer ki yolunuz düşerse sizlere tanıtmış olduğumuz yerlere gidip gezebilirsiniz. Ve tabii ki gideceğiniz yerler arasında eğitim merkezine de uğramayı unutmayın. Eğitim merkezinin adresini şurada bulabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuza beğeni atıp yorumlara da bir sonraki şehrin önerilerini yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.